Orbislot kanalından hepinize selamlar arkadaşlar. 1487 liralık küçük bir kasamız var. Ne yapacağız? Bizim dede de katlamaya çalışacağız. Nasıl katlamaya çalışacağız? İnanın aynı Sweet Bonanza gibi deneyeceğim. Bu arada Sweet Bonanza'da bugün çok dayak yedik. Yani 5000 lira heba oldu. Dün de dayak yedik. Yani çıkmayınca çıkmıyor, olmayınca olmuyor, ödemeyince ödemiyor yani. Biz de ne yaptık? Ya her zaman dedede büyük kasa ile video çekemem zaten. Ben bunu daha öncesinde de söyledim. Her zaman olmayacak bir şey o. Ya girdik bakalım. Bu dedeye attığım bugünün ilk kasası bu arada. Ya vallahi biraz zorlamayı planlıyorum. Ya ne olacak ne bitecek bilmiyorum ama dedeyi de Sweet Bonanza gibi günlük 5K kasa bırakacağım. Böyle haftada bir veya iki kere de büyük denerim. Olursa olur atarım zaten. Olmazsa da olmayanı da atarım sizlere. Ya mantık olarak şey ya, bildiğiniz Sweet tarzı işte girene kadar devam, girmediği noktada yani şey girmediği noktada devam, girdiği noktada da bir üst bareme çekeceğiz. Bakalım bize burada ne lazım? Normalde ben özelliği açmadan yaparım. Ama bet küçük olduğu için oyuna girmemiz lazım bizim X kovalamaktan ziyade. Bakalım nasıl olacak. Bu aralar bir yoğunluğum var. Yoğunluğu atlatabilirsem nasip olursa. Hop girdik de bu arada. Güzel. Bir şeyler daha yapacağız canlı yayın ve Telegram'da ama şu anda yoğunluktan dolayı inanın kafamı kaldıramıyorum. Ama böyle arada can sıkıntısında vesaire yayınlar açmak istiyorum tekrardan. Şöyle yapacağız büyük bir ihtimal. Bugün açarım yayın. Biraz sohbet muhabbet ederiz. Kasayı katlarsak da basar gideriz gibi. Zaten bir kırgınlık var bu. Çok böyle hız, yani çok fazla çalışıp şey yapınca ister istemez bir yoğunluk böyle vücutta bir yorgunluk, yoğunluk ne ya? Yorgunluk oluyor. O da var. Biraz yaşlılık da var. Bilmiyorum artık. Paşam X atmayacağım mı sen? Ha bu dedenin de bu oyundan nefret ediyorum ya. Bir bakıyorsun X atmış, bir bakıyorsun hiçbir şey yok. Bu turda ne atabilir ki? Bedavadan gitti el. Devam, bu betten devam edeceğiz. Biraz şeylerden bahsedelim oyunlarla alakalı. Bugün liste paylaşacaktım. Liste paylaşmayı unuttum. Telegram'da günlük listelerimizi paylaşıyoruz arkadaşlar. Telegram'a gelmeyi unutmayın. Yarından itibaren tekrardan bu listeleri paylaşalım. Bu listeler nedir hemen söyleyeyim. Ben gün içerisinde bir bilgisayardan böyle düzenli olarak farm atıyorum binlik. Bu binlik farmlarda da şey yazıyorum mesela grupta. Diyorum ki şu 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 oyunda aldım, bu bu oyunda alamadım. Bilginiz olsun. Ha, bu listeye göre hareket eden arkadaşlar var, etmeyen arkadaşlar var. Şöyle şans kişiseldir arkadaşlar. Benim şansım yaver gider. Ben ödeme alırım.
Dededen ama şekerden alamam. Sen de gidersin şeker denersin, ondan alırsın. Ama bu tamamıyla kişisel bir şey. Yani şans olayı biraz farklı. Ben yine de paylaşıyorum görmek isteyen arkadaşlarla. Dün 8 tane maç paylaştık. Zor maçlardı. 0'dan 0 olan bir maçı bulduk. Fenerbahçe'miz bizi biraz üzdü. Galibiyeti güzeldi. Trabzon'un arkadaşları da geçmiş olsun dileyim bu arada. Ama şey kötüydü yani nasıl anlatayım? Beklentim çok gollü olacağıyla alakalıydı. 1-0 bitti. O biraz sıkıntıya soktu. Yanlış hatırlamıyorsam 8 maçın 5'i gelmedi. Ama ben zaten listeyi paylaşırken aralarından kafanıza yatanlar varsa ona göre oynayın dedim. Ya olabildiğince ananı ay oğlum yemin ediyorum var ya az kalsın. Aa içim. Yemin ediyorum bir an böyle şey oldum. Yan tarafta da of oyuna girdi. Siz şey yapmıyorsunuz da yan tarafta da Sweet Bonanza oynuyorum bir yandan. <laughs> Ya yanlışlıkla süper ya binlikten süper alıyordum az kalsın gidiyordu 20 bin lira. O yüzden anlık tepki veriyordum. Kusuruma bakmayın ne olursunuz. <laughs> Allah'tan çıkmadı ağzımızdan küfür ya. <laughs> Ya havada yakaladım yemin ediyorum. 5x'le başladık. Hadi bakayım. Boş. Güzel. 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 Baba bak. İlk saat para ver. İlk saat para ver. Ben paranın azı çoğu büyüğü küçüğünde değilim. Büyük para verirsen daha güzel olur ama. Onu da söyleyeyim yani. Onu da bir dipnot olarak ekleyeyim. Şimdi şu taraftan ben oyunu durdurayım. İki tarafa birden bakamıyorum. Gözüm acıdı anasını satayım. İki tarafa da bakacağım diye. Ver buraya X be. Sal paşam buraya X. Paranın küçüklüğüne bakmayın bu arada. Kasam zaten küçüktü. Hani şimdi abi 20 liraya 30 liraya X istiyorsun diye. Yani abi kasa küçük. Küçük kasa oynamayı anlatmaya çalışıyorum. Yani sistem bende bu. Hani her zaman büyük kasa olmaz. Yani bu nasıl olacak yine söylüyorum. Ayda 2-3 tane anca büyük kasa görürsünüz benden. Geri kalanların hepsini küçük olacak. Yani böyle büyük kasalar çok fazla olmayacak. Yani başladığımız noktanın bir tık gerisindeyiz ama bir tık arttıralım. Bakalım girebileceksek buradan girelim. Şeyle de ilgili konuşalım. Şu bonus huntlarda istediğiniz oyun varsa arkadaşlar hani siz bana oyun listesi yazın aşağıya. Herkes 3 oyun yazabilir bu arada. Herkesten bahsediyorum. Hani hiç aboneymiş bilmem neymiş falan alakası yok. Herkes 3 oyun yazsın. Yazan 3 oyundan bazen hepsini alalım, bazen farklısını. Şöyle bir 20 oyunluk bir bonus hunt yapalım. Bu bonus hunt'ı da yayında açalım arkadaşlar. Bir de birkaç tane Etkinlikle alakalı fikrim var. Size danışayım. Ama bu etkinliklerin tamamı Telegram üzerinden olacak. Yani YouTube yayınındayken Telegram üzerinden yapacağız. Şöyle olacak arkadaşlar. Size hemen söyleyeyim. Örnek veriyorum, bir oyuna gireceğiz. Oyundan alım rakamını bileceksiniz. Örnek veriyorum. Diyeceğim ki ben size 10.000'lik alım yapacağız. Siz de aşağıya herkes bir adet yazabilecek. Tahminde bulunacaksınız. Örnek veriyorum. 3200 dediniz. Biri 3201 dedi. Biri de 2199 dedi. 3 kişi izliyordu yayını. Örnek veriyorum. Bana da 3100 ödedi. İşte bu 3200, 3199 diyen arkadaşa o ödülü vereceğiz. Ödül sistemini de şöyle yapacağız. Etkinliği uzun tutabilmek için büyük bir tane 10 kez falan yapacağız. Ufak ufak yapacağız. Bir şekilde hem sizlerin de kazanabileceği ama bu tamamıyla yine söylüyorum. Kripto üzerinden yapacağım bu işlemleri. Kripto adresi olmayan arkadaşlar abi şuradan gönderir misin, buradan gönderir misin demesin. Hiçbir şekilde göndermem. Kripto üzerinden direkt hesabına göndereceğim. Kazandıysa bile kripto adresi yoksa maalesef göndermeyeceğim arkadaşlar. Gidin arkadaşınızdan, dayınızdan, halanızdan kripto adresi bulun. <laughs> Oraya gönderin. Güzel oldu bu ara ödeme. Biraz kasa bir toparlandı. Onun dışında birkaç tane daha şey düşünüyorum. Yani burada chatle alakalı çok fazla bir şey yapamıyoruz ama belki bir Telegram botu düşünüyorum eklemeyi. Telegram'da aktif olan ilk 3 kişiye aylık belli bir ödül veya işte ilk 2 kişiye bir ödül. Yani bu aktiflik nokta koymak değil. Burada gerçekten belli bir karakterde yazı yazmak. Yazıyı örnek veriyorum 500 karakterden sonra ödüle nail olabilir. İşte örnek veriyorum 500 karakteri geçti. 700 karakter yazdı. Biri 699 yazdı. Biri 698 yazdı. 700 ve 699 karakter yazanı direkt kripto hesabına para atacağım. Ya böyle bir etkinlik düşünüyorum. Yani bu yayın etkinliği, bir tane Telegram etkinliği düşünüyoruz. Nasıl olur sizce? Bununla da ilgili bir ufak bir yorum alırsak biz buna pazartesi günü bir start verelim istiyorum. Özellikle yayın olayına. Diğer botun yazılımını yapmamız gerekecek. Ya da böyle bir bot varsa ona bir bakmamız gerekecek, bir problem, sıkıntı var mı diye. Belki yayına mini quiz tarzında bir şey koyabiliriz. Oyunlarla alakalı olabilir. Genel kültür olabilir. Yani anlık canlı yayında benim ilk gördüğüm yazan arkadaş olacak bu arada, onu söyleyeyim. Örnek veriyorum. Sallıyorum şu anda, hani şeye takılmayın. İşte Gürcistan'ın yüz ölçümü dedim. İlk Google'a hızlı şekilde yazan Ve canlı yayında bunu yazan arkadaşa örnek veriyorum 5 dolar. Yani çünkü bunu yani 1,5 saat 2 saat yayın yaptığımızı düşünürsek 10 tane 20 tane soru soracağız. Belki 30 tane soru soracağız. Ara ara böyle 5 dolar 10 dolar 5 dolar 10 dolar, sonra hepsini toplu akşam veya gece işte yayından sonra oturacağız, göndereceğiz. Tabii şöyle bir durum var. Yayında olup Telegram'da olan olmayan arkadaş maalesef bundan yine yararlanamayacak. Her türlü Telegram'da olmanız gerekiyor. O da şu sebepten. Yayına geçerken uğradı. Yayını izlemeyen bir adam. Yani geçerken uğradı. Soruyu da cevabını biliyor. Ya o adam hak etmesin abi, kusura bakmayın, gelsin. Beni düzenli olarak izleyen adam kazansın istiyorum burada da. Bu konuda birazcık cimrilik yapacağım. Kusuruma bakmayın. Ama böyle ufak ufak etkinliklere başlayacağız. Startını vereceğiz. Her yayında olur mu bilmiyorum. Çünkü her yayında ben böyle oturup sorular hazırlayamam. Mod arkadaşlara da söyleyemem. Ama böyle ara ara şeylerini yapacağız. Bu şeyi kesin yapacağız. Telegram'da kim daha çok işte sohbete katıldı vesaire olayı kesin olacak. Tahmin etkinliği de olacak. Tahmin etkinliğini arada açacağız. Tahmin etkinliğini yapacağız. Onların dışındakine bakacağız. Hadi be paşam. Şöyle artık oyuna döneyim. Anlattım size tüm aklımdaki planları, programları. <clears throat> Abi hasta oluyorum ben ya. Oo, çok kötü oldu bu. Bir oyuna alırsa benim hastalığım geçer. 8x güzel yeşil. Geldi güzel. Olur. Bir anda kasa böyle bir 3000 lira geldi. Güzel oldu. İkiye katladık kasayı. Ya yeter ki şurada dedenin birazcık bize <clears throat> çok pardon tekrardan. Ya boğazda böyle bir gıcıklanma var. Dedenin bize burada gıcıklık yapmaması gerekiyor. Dedem dedem, can dedem, gözlerim ercan dedem yani güzel bir şekilde öde bana. Ben de gidem dedem. <laughs> Yani bir şekilde ödetmek lazım dede. Dedeler bu aralar sıkıntıdalar. Geçen gerçi güzel ödedi dün de. İşte Sweet bugün bizim içimizden geçti. Ya bu arada Sweet'in 3 kasanın dışında ben ekstralarda da girdim. Yani 3 kasayı girdim, yani girmeden önce dün gece de girdim ben. Yani o kadar kazanmışım. Şöyle biraz yüksekten farm atayım. Yani Sweet'ler taş ediyor adamı. Taş taş. Bayağı taş ediyor. Hadi be oğlum be. Gir be paşam. Neren eksilir girsen? Bu arada güzel line oluyor. Bak çok güzel line oluyor da dede var X atmıyor o yüzden. Bizim buradaki derdimiz de ya çok büyük X atması lazım oyun içindeyken. Tamam mı? Ya çok büyük X atacak, bize ihya edecek. Ya da bunu atamıyorsa eğer, ya kardeşim sen direkt bir oyuna sokacaksın beni, güzel bir para ödeyeceksin. Başka çaresi yolu yok yani bunun.
Abi çok zorladık. Biraz yukarı alayım. Bir tık, bir tık, çok değil. Bir tık. Ya bir şuralarda bir alsa aha girdi vallahi. Düşünecektim diyeceğim de. Telegram'dan da yazıyorlar. Evet, yine boş geçen bir dedemiz. Ara ödemeler daha iyi verdi. Oyuna girmesen ara ödeme yapsan daha iyiymiş anasını satayım. Ver oğlum be şuraya. Düşürmesi lazım bir şeylerin daha da. Yok baba, X atmıyor ya. X atmayan oyun mu olur Allah ya. Çok mu zorluyorum ben mi çok şey yapıyorum acaba bilmiyorum ama. Yani bu kadar zorlamak mı kötü? Zorlamıyorum da anasını satayım. Yani standart oynuyorum. Baksana 5 spin kalmış. X göstermiyor bana ya. Ya oğlum 2 2 o bir tane daha 2. Bravo sana ya. Vallahi bravo. Ya zahmet ettik sana, böyle şey mi olur? Bu kadar zahmet vermeseydin kardeş. Yemin ediyorum dedeme de demeyeceğim. Bunu yapımcısıyla beraber yatıracaksın yere çatır çatır tokatlayacaksın. 2'den 3'e terfi ettik. Paraya bak yukarıdaki 7x'imiz var ya. Vallahi 7x'imiz var ya. Şaka gibi ya. Yemin ediyorum şaka gibi ya. Şu bette 200 lira biriktirdim yukarıya. 3 daha verdi 10. Tamam, bizi 3 evetle uğurluyorlar. Hadi bakalım. T yüzük gelmedi. Son spin. Tamam, 200 lira daha verdi işte. Tamam yeter. Hadi bakalım. Hadi bir sonrakine geçelim. 9, 19 olur bak, burası güzel oldu. Güzel, 19 olur. 19 candır. 1500. Aferin lan. Bak bana böyle şeylerle gel ya. Bak şimdi güzel katladık aslında. 1500'e 6000 yaptık. Ama biraz daha oynamak istiyorum. Satın mı alsam normal mi? Yok ya. Abi bak işte ben böyle kafayı yiyorum, anladın mı? Gel baba gel. Gel. Böyle devam edeceğiz. Abi yok. Ben eğer satın alırsam elim ayağım birbirine giriyor. Aha girdi. Güzel. 5 taneyle girdik. 5 taneyle girince genelde ödemiyor ama. Bakalım. Fark etmiyor. Her şekilde ne öderse ödesin. 2000 lira bile ödese bu şekilde çıkacağız. Çok hızlı girdi çünkü. Çok güzel lan. X at bakayım abi. Abim. Ananı. X niye atmıyorsun paşam? Doğru düzgün bir şey X at da para alayım.
150. Devam. 4x'le başladık. Mor. Mor mor. Alo, mor var mı? Yok. X de yok zaten. Yeşiller mavi. Sarılar, 100 kupalar hepsi bir tek kalıyor. 2x. Hayatta bırakmaz peşimi. 3 de yanına. 3, 2, 3, 4 oldu. Bak 4, 3, 2 hatta oldu. Benim bu x'lerden çektiğim nedir ya? Abi hala 3 atıyorsun. Yok mu şöyle 5-10 bir şey ya? At oğlum bir de line up. Artık line yapman lazım. 13. Ya ben her şekilde çıkacağım bu arada. 7'yi buluruz herhalde. Herhalde biraz daha bir şeyler öder. 7'yi bulur basar gideriz. 3 daha verdi 16. Tamam 7'yi bulduk. Ben saniyesinde kaçarım zaten. Hayatta durmam. Artık bu saatten sonra ne yapacaksan yap. Bırak beni, ben gidiyorum. Güzel line. Güzel. Kadeh. Oy çok iyi lan kadeh lan. Lan kadeh olur ama olur. Sakin. Çok iyi. 11.000 de buradan. Lan hiç beklemiyordum. Çok saçma bir yerden geldi. <laughs> Aferin lan sana oyun. Aferin lan sana dede. Oğlum bu adam sövmeyince çalışmıyor ya. <laughs> Güzel, güzel, güzel. 19.000 diyebiliriz. Arada bir 70 lira eksiğimiz var. Yeterli. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkürler. Herkese bol kazançlı günler olsun.